Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda TETAMAT Gıda'yı inceleyeceğiz. Arkadaşlar TETAMAT Gıda'yı daha önceki videolarımda hep bahsettim. Hedef fiyatları, destek seviyeleri, direnç seviyeleri, hep bunlardan bahsettim arkadaşlar. Ve biz bu hisseyi kanalımızda paylaştığımızda yirmi dolar civarındaydı arkadaşlar. Yani şu bölgedeydi. Şurada son belirlemiş olduğum çizgi var ya arkadaşlar. Bu seviyelerde e, videoyu paylaştık. Ve daha sonrasında e, hedef fiyat olarak da zaten altmış iki dolar ve kırk yedi dolar arasında bir hedef fiyat belirledik arkadaşlar kendimize. E, ve daha sonrasında bir video oluşturduk. Dedik ki e, hisse belirtmiş olduğumuz hedef noktasına geldi. Fakat bu saatten sonra bilenlerin kazanabileceği bir hisse olmaya dönüştü. Ve daha sonrasında da arkadaşlar belirlemiş olduğumuz destek ve direnç noktaları arasında güzel bir e, dolum yaptı. E, hisse bayağı bir el değiştirdi. Güzel oldu. Ve daha sonrasında da çıkış yönüne devam etti. Ve hisse şu anda e, benim belirlemiş olduğum hedef noktasına yaklaştı arkadaşlar. Yani ben bu videoyu e, kendi notlarımı belirtiyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle bu söylediklerim alım, satım, tutum, yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece kendime tecrübe amaçlı e, paylaşıyorum. Eğer bilgi eksikliği falan varsa mumlarda <laughs> onları da benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim için e, yüz yirmi dolar ve doksan, hadi burayı da yüz dolar diyelim. yüz dolarla yüz yirmi dolar arasında bir hedef belirledim arkadaşlar. Ee, ben bu aralıklarda yavaş yavaş dökülmeye başlarım. Daha sonrasında e, TETAMAT Gıda için bu bölgeden sonra bir düşüş bekliyorum. Ha, bu düşüşü yapar yapmaz umurumda değil. Ben alacağımı aldım. E, isterse yüz kırk dolara gitsin, isterse de iki yüz dolara gitsin. Hiç sıkıntı değil. E, düşüş yaptığı zaman da ise arkadaşlar, düşüş bölgesi ise arkadaşlar tekrardan şu noktaya dönmesini beklerim. Geri alabilmem için. Yani altmış dolar ve elli dolar arasına geri dönmesini beklerim arkadaşlar. Yani TETAMAT Gıda için söylenebilecek fazla bir söz kalmadı arkadaşlar. Sizin de değerli zamanınızı daha fazla almayayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler.